Burak! Burak neredesin?
Burak abi yatmış herhalde. Ben uyandırırım hemen.
Mehmet. İnanmıyorum. Ben Burak'a bakmaya gelmiştim. Döndüğünden haberim yoktu. Hoş geldin.
Burak abi yok, odasında değil.
Merhaba Gürcan'cığım. Ben çok aradım haber vermek için ama açmadın telefonu. Öğrendiniz demek.
Neyi öğrendim?
Çocuklar da döndü. Kıvanç ve Aylin buradalarmış.
Bak baba, onlar da gelmiş.
Tamam ama neredeler buradalarsa?
Hmm, işin o kısmı biraz tuhaf işte.
Merhaba.
Tilki abi.
Ne haber aslan parçası?
İyiyim.
Özlemişim seni vallahi.
Ben de seni çok özledim.
Geldik işte. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer Kürkçü dükkanıymış. Merhaba Mehmet abi. Bodoslama dalacaksan şimdiden rica edeyim. Karın boşluğuma vurma, gerisi serbest. İstediğini yapabilirsin. Malum, hak ettik.
Gel. İyi misin?
E işte. İyi diyelim, iyi olalım. Aylin nerede? Odasında mı?
Aylin seninle değil mi?
Yo.
Nerede o zaman seninle değilse?
Ee, sakin olun. Aylin hastanede.
Hastanede mi? Ne, ne oldu? Kaza mı geçirdi? Bir şey mi oldu?
Yok, hayır. Ee, Orhan'a bir takım şeyler anlatmış. Senin görünmez olabildiğini, öldüğünü, elektrik verip tekrar dirilttiğini. Kıza deli muamelesi yapıyorlar. Psikiyatri kliniğine kapatmışlar.
Tilki bir dakika. Yürü oğlum.
Aylin!
Ne oluyor? Buraya bu şekilde giremezsiniz.
Aylin!
Alo, güvenlik.
Hiç gerek yok. Biz gidiyoruz birazdan zaten.
Tilki abi buradayız.
Aylin.
Tilki.
Benim Aylin. Korkma, bir şey yok. Korkma. Ben çok iyiyim bak. Hiçbir şeyim yok.
Aylin, kızım.
Aylin abla.
Geleceğinizi biliyordum.
Geliriz tabii. Cehenneme gitsen yine geliriz peşinden. Kurtulamazsın bizden.
Götür beni buradan.
Nereye gitmek istersin?
Evimize. Tilki neredesin?
Buradayım Aylin. Buradayım.
Buradasın. Yanımdasın.
Yanındayım Aylin. Geçti bitti artık. Hepsi bitti.
İyi misin?
İyiyim.
Yaran? Yaran nasıl bakayım?
Ya bir şey yok Aylin. İyiyim. İyiyim.
Tilki ben anlamıyorum. Nasıl iyileştin? Nasıl ayağa kalktın?
Neyin ne olduğunu düşünmekten yorulmadın mı artık? Ben boş verdim gitti. Sen de boş ver. Önemli olan ben iyiyim ve artık yanındayım.
Öldün sandım. Kalbin durdu. Sonra ben ellerimle kalbine elektroşok yaptım. Tekrar geri döndüm.
Sen çağırırsın da ben dönmez miyim? Güzelim benim.
Pardon. Gerçekten çok pardon.
Basıldık. Aylin çabuk üstünü giyin.
Vallahi özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Duyan da bir şey var zannedecek. Aç gözünü. Gel otur. Gel. Alışsan iyi olur. Çünkü bundan sonra böyle. Hayat kısaymış. Her fırsatta sevdiklerime sarılmaya karar verdim.
Güzel karar.
Sen nasılsın Aylin abla, iyi misin?
Çok iyiyim.
Evet. Aylin de kendine geldiğine göre şu işi halledelim.
Ne işi?
Nereden başlasam bilmiyorum ki. Biz yokken çok şey olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.